Malatya'da bulunan sivil toplum kuruluşları darbeye hayır demek için bir araya geldi. STK'lar demokrasi nöbetinin tutulduğu hükümet meydanında buluşan Himayeye Muhtaç Çocuklar ve Kadınlar Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği, Yazıhan Türkmen Dağ Köyleri Derneği, Birlik Vakfı Kadın Kolları Malatya Şubesi, Oğuz Boyları Kardeşlik Derneği, Önce Vatan Şehit ve Gaziler Derneği temsilcileri 15 Temmuz'da FETÖ tarafından düzenlenen darbe girişimine ve PKK tarafından gerçekleştirilen terör saldırılarına ortak tepki gösterdi. Sivil toplum kuruluşları temsilcileri adına basın açıklaması yapan Oğuz Boyları Kardeşlik Derneği Başkanı Murat Ali Tutar, hain kalkışma neticesinde yüzlerce vatan evladı şehit düşmüş, birçok vatandaşımız da gazi olmuştur. Bu olaylar cereyan ederken Türkiye Cumhuriyeti'nin ve Türk milletinin düşmanları ayrı ayrı cephelerden saldırmaya devam etmektedir. Türk milletinin asla bu girişimlerle dize gelmeyeceğini tecrübeyle beyan ediyoruz dedi.
Milletimizin en ulvi duygularını suistimal edip devletimizin birçok organına sızan FETÖ terör örgütü yine milletimize ait olan uçaklarla, tanklarla, tüfeklerle milletimizin canına kastetmiştir. Bu alçak kalkışma neticesinde yüzlerce vatan evladı şehit düşmüş, birçok vatandaşımız da gazi olmuştur. Bu olaylar cereyan ederken Türkiye Cumhuriyeti'nin ve Türk milletinin düşmanları ayrı ayrı cephelerden saldırmaya devam etmektedir. Değerli hemşerilerimiz, bu yaşanan olaylar bize bir kez daha gösterdi ki memleketimizin parçalanmasını, bölünmesini ve kaos ortamının hüküm sürmesini isteyen güçler pusuda yatmakta ve sinsice fırsat beklemektedir. Yine bu olaylar gösterdi ki Yüce Türk milletinin Türk milletinden başka dostu da yoktur. O neden nedir ki bizler din, mezhep, dil, renk ayırt etmeksizin vatan aşkı ile Büyük Türk milleti adı altında toplanmalıyız ve toplanmaya devam etmeliyiz. Vatan ve demokrasi için bir saniye bile tereddüt etmeden canını, malını, tüm varlığını vererek şehit olan vatan ve demokrasi şehitlerine huzurlarınızda bir kez daha teşekkür ediyor. Allah'tan rahmet diliyor.